Şu şeyi merak ettim. Sulu burger. Pirzola'dan yapmış böyle bak. Çok enteresan bir şey duruyor lan.
Senin YouTube niye değişik harbi lan abi? Dün de fark ettim ben onu.
Nasıl? Nasıl değişik ya?
Yorumları falan. Sanki canlı yayın gibi.
Oğlum. Bizde sistem bu. Harbiden bu niye böyle ya? Aa, arayüzü mü değişti lan YouTube'un?
Ben de öyle değil.
Ben de böyle.
Güncellenmiş abi seninki. Güzel olmuş ama. Premium özel abi o. Niye herkes premium değil mi şu an mesela? Mert'in premium yok mu yani?
Yok abi biz premium nasıl alak la?
Ya <laughs> bırak bu işte.
<laughs>
Burada büyük bir pirzola demiş. Sulu burger yapıyor. Bu aralarda ben hamburgerle kafayı bozdum. Sürekli canım çekiyor ya.
O yaptığımız nasıldı yaptığımız?
Çok güzel yaptık. Vallahi güzeldi. Ama et çok önemli işte orada. Onu bir yerden almak zorunda kalmadan aynı lezzeti yakalayabileceğimiz formülü bulmak lazım. Tarifi bulmalıyız.
İbrahim amcanın köfte tarifiyle azıcık oynasak.
O şeyi çok güzel yapıyor. İnegöl'ü yani çok fazla yoğurup çok fazla bekletiyor.
Tamam işte ne göre bir şekilde çeviririz hamburger köftesine.
Bence olur. İnegöl'den olur yani. Ekmeğini yapıyor galiba. Büyük yapacak. Dur ya izleyeceğim ya. Çok sarıyor beni. Acıktık bir de. Az koy tereyağı.
Ya az az olma harbi az olur ya.
Oo.
Yok daha hiçbir şey olmaz. Gömülür gömülür.
Şu an çiğ bile ısırırım o tereyağını.
Oo. <laughs>
Alp bunu beğendi.
O ne böceği lan öyle?
Ne böceği ola?
Gör anlamadım ki.
Ben bir içeri gidip geliyorum.
<laughs> Sen yiyecek bir şeyler buldun. Etin rengi güzel. Bazı yerleri kararmış olmasına rağmen güzel duruyor. Bekletmiş biraz orada 3-5 saat. Aha. Döve döve kıyma edecek.
<laughs> Bir asgari ücret koydu oraya. Azerbaycan'dan sevgiler. Benim aleykümselam kardeşim. Yayınlar kral. İso teşekkür ederim. Abi Mobilren yeni hit atmış, izler misin? Ya Mobilren yapma bunu. <laughs> Başka isimlerle atma onu. Günahına girmeyeyim de. Abi ben safkan etçilim ya. Gerçekten etçilim yani. Eti görünce bir şey oluyor bana. Ah. Hepsini okeyim ya. Tavuk, mavuk, balık hepsini kat. Bunu konuştuk önceden. Tavuk bazı bileşenlerde daha güzel oluyor işte. Ama etçil olmama rağmen, kırmızı et sevmeme rağmen mesela Antakya tavuk dürüm ya da tavuk dürümü daha çok seviyorum mesela. Diğerini sevmiyorum diye değil. Onu tercih ediyorum. Beynim ona gidiyor. Beyaz et yani hepsini okeyim diyorum ya. Oo. Abim yoğururken vallahi pişirmiş.
Harbi niye böyle olmuş? Çiğ köfte dönmüş gibi.
Ya baharat girdi. Yoğurdu moğurdu. Biraz da beklemiştir. Yoruldu abim baksana. Hı. <laughs> Garo ne diyor? Aga ben hiç et yemiyorum. Sadece tavuk ve balık. Balık da az yerim. Öbür türlü asla yemem. Asla dokunamam. Midemi bulandırıyor. Mesela Lazona da öyle.
Lazona aynen.
Lazona eti yemiyor. Yani böyle köfte möfte hamburger falan yiyebiliyor ama direkt net eti yemiyor. Et yiyemiyor yani. Pirzola falan ver yiyemiyor. Aynen bu boyda yapıyor hamburgeri bu arada. Zar zor kavurma yedirdik adama.
Ve kavurma da Vedat Milor'un yediği kavurmadan ha.
Evet yani öyle bir şey bir kavurma değil. O rahatsız eden kavurmalardan değil. Harbi baba kavurma yedi.
Vedat Milor beğenmiş yani arkadaşlar hani. Boş yer değil.
Adam her şeyi manuel yapıyor valla.
<laughs> Bannerlord RP başlangıç.
<laughs> Ulan o server da hazır ha.
O ne lan?
Bunu ne yapacak?
Bağlıyor bağlıyor.
Şu adamın yaşadığı hayat asıl lüks bu.
Pardon.
Biri niye emcükledi lan orada?
<laughs> Afiyet olsun.
Adam açlıktan dikti şeyi.
<laughs> Özür dilerim.
Araya da maydanoz girmiş. Oh. Taze taze.
Miki kadar
Kanmayın oğlum, kanmayın.
Bunları kesiyor mu acaba?
Kanmayın. Bak bu video daha eski. Az önce bunların taş taşlarını izlemiş olabilir. Bence bunları besliyor ya. Bu kasaptan falan alıyordur. Çok şeyler, sağlıklılar. Öyledir inşallah. <laughs> Dikkatli bakarsanız yemeklerine yiyecek verdiğini görebilirsiniz yazmış. <laughs>
Geldim.
Bakayım nasıl oldu. Küçücük kalmıştır o içinde. Çok da küçücük kalmamış mı bak.
Aynı gibi.
Yok yok, bayağı küçülmüş yine.
Ha, harbiden.
Üf.
Ama bu da baba duruyor ya.
Suyu nasıldır acaba bununla?
Güzeldir. O yağ gibi zaten ağırlıklı. Yağı çıkmış. Onu işte kızarttın, ekmeği yapıyor, banacan ona. Mayonez. Tamam.
Mayonez. Bir de marul. Ben kavurmanın o suyuna banmayı çok seviyorum ya ekmeği.
Su bir horoz lan bu.
Mükemmel bir şey ya.
Karbon horozu var amına koyayım adamda. Asalet akıyor. Sen ne seviyorum dedin? Kavurma mı?
Kavurmanın suyuna banacaksın ekmeği.
Oh. Bunu eritecek üstünde. Abi o burada 400 lira ya.
Biz yine kendimize standart olarak gecenin 12'sinde acı çektiriyoruz arkadaşlar. Ama bundan da keyif alıyoruz, yalan yok. Cheddar mı oğlum bu? Nasıl bir peynir bu? Cheddar renginde. Cheddar herhalde.
Cheddar yazıyordu aynen.
Yazıyor muydu? Ben görmedim yazıyı vallahi.
Hı hı. Başlangıçta yazıyordu.
Oo. Mıhlama gibi yaptı vallahi cheddar'ı.
Of.
Anam. Bak yanda da var cheddar'lar. Şey, sarı peynirler.
Ne kalp krizi oğlum, ne var la?
Ne var oğlum, tertemiz ya.
Alt üstü bir cheddar, bir tereyağı ya.
Abi bu adam gibi bir yere taşınıp YouTube yapsana.
Baksana.
Ne isterim var ya. Ya bunun kokusu geldi burnuma işte. Şifa bu işte. Soğan sarımsak harbi şifa. Bir de yanına maydanoz. Artı 10 yıl. Tereyağının içine mi attı onu?
Hı hı.
Bir de demiş ki amına koyayım öleceksen böyle bir yemek yiyip ölüm diye.
<laughs>
O ne? Ne yazdı?
Bu ne?
Krema, krem yazdı da krema ne alaka?
Ha, sosunu yapıyor bu şey yapıyor ya. Abo damarlar gitti.
Bak yok yok, hiçbir şey olmaz abi.
<laughs> Şifa şifa abi.
Abi bir kere sağlıklı bir şey yiyince sağlıklı olmuyorsa bir kere sağlıksız bir şey yiyince sağlıksız olmazsın.
Tabii ki aynen öyle.
Hiçbir şey olmaz.
Orada umurumda olmaz, yerim.
Ne diyorsun Black Rose, bir şey diyordun lan.
<laughs>
Mert'e güldüm abi. Çok güzel bir şey argüman attı da ortaya.
<laughs>
Ya bunu yemeyecek var mı harbi ya chatte?
Yok lan. Yoktur. Her türlü yersin. Hepsini yiyemez belki de gömersin yani.
Tadına bakın en kötü.
<laughs> Gömerim. Allah Allah, mesela şu limon hayatta sıkacağım bir şey değil oraya ama
Ya ben aşçılık eğitimini almıştım.
asitik bir denge veriyor demek değil mi Johnny?
Evet, asitik dengeyi sağlıyor ya.
Sen bayağı ders aldın ama ya.
O, yani biraz biraz aldık.
<laughs> Oğlum bu bir gün gaza geldi böyle gidiyorum ediyorum falan. Bir bölüm gitti, ikinci bölüm yok. <laughs> Dedik nerede? Öğrendim abi diyor. Of, 2 kilo toz attı hayvan.
O hamuru koydu.
Ben bu ekmeğini merak ettim ama harbiden nasıl pişecek? Gerçi fırına verecek mis gibi olacak da içi pişer mi ya? Kıvam veriyor limon abi. Ha. Şş. Oh, sararttı bir de ekmeğin üstünü. Sesame seeds. Mesela kabartma tozu koyma değil mi bunun içine?
Hiç dikkat etmedim.
Görmedim.
Hipnoz gibi izledim <laughs> vallahi, hiç dikkat etmedim ona.
Oraya o kadar çok şey koyduk ki abi vallahi ben de takip edemedim.
Maya ha.
Mayalanmış.
Kanalı da bana bir kanal attı. Kanan Badalov. Bu kanalı da beğenirsin. Çay molası mı?
Güzel bir çay gidecek gibi.
Öf, doğalından. Kendi kuruttuğu bitkilerle. Oy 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 oy. Bu kedide bir sağlık problemi var ama.
Ya baba şey yaşıyor ya. Yani hani keyif üzerine yaşıyor, anladın mı? Hani bir kez gelmişim dünyaya diyor. Ben tadını çıkartmayacağım da ne yapacağım demiş. Başlarım demiş arabasına, evine, parasına.
Reçeli de kendi yapmış.
Ama ya şunun canlılığına bak. Onun arasına peynir de koyacağım baba. Ben o şeyi birleşimi çok seviyorum. Peynirle reçelin birleşimi, yanına da somon ekmek böyle. Ondan gömeceksin çaydan bir yudum. Gömeceksin çaydan bir yudum. Bayılıyor bak o tadı ağzımda şu an. Sabah kahvaltısında yaşanır o ya. Gece de yaşanır. Aa ne yaptın abi ya? <laughs> Abi bokunu da çıkarmayalım ya çaydan. <laughs> Güzel oluyordur belki. Ekmek göster ekmeği çok merak ediyoruz. Bak bavul gibi oy. Oy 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 yarılmış yandan. Hamur açacağım gidince şimdi. <laughs> Yuton koyar gibi koydu valla.
Ne kadar büyükmüş lan bu.
Çok büyük ya. Ha eritecek. Isınsın biraz. Bu ne oğlum? Bu fena olmuş.
Bayağı iyi olmuş.
Ay. Yeter abi. Daha fazla tereyağı koyma abi.
Hiçbir şey olmaz.
Haber.
Bak bu hamburger için işte oradaki çocuklar coşar. İnşallah çağırıyordur hepsi. Bak.
Dutch neydi lan? Dutch nereydi?
Alman değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Lafınızı unutmayın. Bunun içini de atmış fırına. Yanlış değilim değil mi? Bak kesti.
Vallahi.
Evet pişirmiş.
Bence 60 olması lazım abi.
Pişirilmiş gibi.
O
60 erisin diye şeyler.
iç kısımda yanıklar normal değil.
Dutch Hollanda bu arada Mert.
Abim. Abim oraya nasıl domates döşeyeceksin? <laughs> Bir kilo koymuş vallahi. Ha tereyağı attı oraya pişir. Saçın üstüne attı onu. Tamam tamam yaşayın. Eyvallah.
Abim burada minik bir hata yapmış. O hamburgerin çıktığı an domatesin hazır olması lazımdı. Kuruyacak o cheddar.
Ekmek bir dağılacak gibi çabuk abi.
Oh. Oh.
Ne yaptın abi? Dokunuş mu yaptın ya?
Ziyan olmasın abi maksat.
Üf, pizza dilimi gibi şey. Oy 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 oy.
Oo.
Mayonez mayonez.
İşte ban abi ban.
Değdirecek ucundan baktım. Abi sadece domatesi emcükledi. Abi süper deme daha etinden bir ısır.
Супер.
Abi ama yemen lazım biraz. Dur bakayım. Ha çocuklar yiyor. Onlara bakalım. Baksana oğlum dilime bak. <laughs> Ya canınızı yerim ya. Bak taşaktan sonra nasıl mutlu olmuşlar. Komposto mu lan o? <laughs> Isıramadı garibim. Yazık ağızları yetmediği için baksana şeyi ayrı yiyorlar. Ekmeği ayrı yiyorlar. Eline sağlık abim.